Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven'a gelen yeni eve bakacağız. Şimdi motorumuza binelim. Gidiyoruz. Yuppi. Koş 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 koş. Gerçi koşmuyoruz. Şimdi neredeymiş şu ev? Yeni bir ev gelmiş Brookhaven'a. Bakalım bakalım bakalım. Hem de premium gibi gözüküyor. Bakın şu işte. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evimiz böyle bir şey. Evet, böyle bir şey. Hem Brookhaven'a girmişken hem gösteririz size. Böyle şeyi filan. Gösteriyorum, gösteriyorum. Şimdi yan bahçe böyle <laughs> yani. Oynanmıyor olacak. Böyle bir masamız burada böyle. Burada bir mangal yapmak için şey var. Burada yine boş bir arazi. Buradan yine yan bahçe. Yanımızda yine bir komşumuz var. Burada oturaklarımız. Girelim şimdi. Burada bagajımız var. Burada yani boş bir alan. Bence gizemli bir yer ama nasıl olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ilk önce mutfaktan bir başlayalım. Mutfağımız böyle şekilli şüküllü. Şimdi oturma yerimiz böyle. Bahçeyi de şöyle gösterdik. Böyle tuvalet. Yukarı çıkıyoruz. Koridor. Şurada koridor. İlk yerimiz böyle bir yer. Oda. Ay. Tuvalet genel. Ama güzelmiş tuvaletin banyo yeri. Şimdi aa, burası da çocukların uyuduğu yer. Burada en büyük oda. Yine tuvalet. Burada ne varmış? Burada yine küçük bir tuvalet. Burada da giyinme yeri. Burada saklanırız. Buranın kasası nerede acaba? Onu merak ettim. İşte evimiz böyle. Şimdi Brookhaven oynayacağız. Evimize birisi girmesin. Kapatalım evimizi. Şimdi direksiyonu havaya kaldıracağım. Aa! Gidiyoruz.
Git. Oy çarp. Çarptık.
Yok, şimdi
Tamam. Şimdi sinemaya gidelim. Sinemaya, sinemaya. Park ettik arabamızı. Araba değil gerçi, motor. Sinemaya gittiğimizde patlamış mısın? Yani her halükarda lazım olacak. Tamam, gidiyoruz. Girdik. Çok bir hangi? Brookhaven on underside. En arkadan çok güzel gözüküyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bakalım güzel bir yere oturalım. Güzel bir pozlu yere oturalım. Şu güzel. O çok güzel. Birazdan film, sinemamız bitecek. Çok güzel bir film. Sanırım bitti değil mi? Ben buralara girmek istemiyorum. Çok sanırım korkunç bir film. Tamam. Araştırma yapıyoruz. Sanırım bitti. Evet. Bitmiş. Şimdi çıkıyoruz. Burada da böyle bir oda var. Az önceki gördüğümüz oda. Dondurma. Şimdi çıktık. Gidiyoruz. Bir hamburger yiyelim ya. Bakın burada birisi var. Hamburger sipariş verelim. Aldım. Açacağım. Bu sıradan bir Brookhaven oyunu oldu. Yiyorum, yiyorum, yiyorum. Hamburgerimi yiyeyim. Mis mis. Hmm. Bitti. Sanırım bitti. Evet, bitti. Şimdi gidelim. Biraz spor yapalım. Çalışsın kaslarımız. Suyu alalım. Koş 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 koş. Oo. Koş koş koş.
Durun bir dakika. Bakın aslında bu çalış. Gördünüz mü? Şimdi buradan şey yapacağız. Hop hop. <clears throat> Yeter, yeter bu kadar. Şimdi şunu kaldırmaya çalışacağım. Oo, çok ağır ya. Yeter. Yeter, yeter, yeter bence yeter. Çalış çalış, kaslarımız çalışsın. Ben böyle uçarak uçarak giderim. Huu. Uçuyorum. Uçuyorum. <laughs> Tamamdır. Suyumuzu içelim. Tamamdır. Şimdi normal bir hayata başlayalım. Gidelim sinemadan. Yerlerden gidelim. Bu arada bu kişi beni takip ediyor gibi geliyor ama. Bakın ben çıktım, o da çıktı. Ben durdum, o da duracak. Gidelim. Oho. Sabah olmuş arkadaşlar. Bak bu beni takip ediyor sanırım ya. Tamamdır. Gidelim gidelim gidelim.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Gidiyoruz.
İnşallah, o kadar çok istiyorum ki. Elimden geleni yapıyorum.
Geldik evimize. Pardon. Şimdi oturacağım, bir keyif çekeceğim. Aa, ya. Yanıma yazsam mı filan mı? Evet arkadaşlar. Dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Durun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip like, beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.